Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yaptığı konuşma ile Gaziantep'in Ocak ve Şubat ayı ihracat rakamlarını değerlendiren Milliyetçi Hareket Partisi Gaziantep Milletvekili Ali Muhittin Taşdoğan, iki bin yirmi yılını rekor artışla kapatan Gaziantep'in iki bin yirmi bir yılının başlarında da aynı hızla devam ettiğini söyledi.
Sayın Başkan, Türkiye'nin en önemli üretim ve ticaret üssü olan Gaziantep, pandemiye rağmen iki bin yirmi yılını rekor ihracat ile kapatırken iki bin yirmi bir yılına ise ihracat artışıyla başlamıştır. Seçim bölgem Gazi şehrimiz geçen yılın Ocak-Şubat ayına göre yüzde on dokuz oranında artışla iki ayda bir nokta dört milyar dolarlık ihracat gerçekte-, gerçekleştirmeyi başardı. Bu rakamlar göz önüne alındığında Gaziantep Türkiye'de Ocak ayında en fazla ihracat yapan iller arasında beşinci sıradaki yerini perçinlemiştir. Dış pazar gücüyle pandemi sürecini iyi yöneten illerden olan Gazi şehrimizde ihracat rakamlarında tam anlamıyla pozitife geçmiş durumdayız. Bu durum şehrimizin çalışkanlığının ve başarısının en önemli göstergesidir. Emeği geçen sanayicilerimize, iş adamlarımıza, işçilerimize ve tüm meslek odalarımıza teşekkür ediyorum.